Herkese merhabalar.
Selamlar.
Ee, bu sefer sizi Türkiye'den karşılıyoruz. Antalya'dayız. Ailemizi ziyarete gelmiştik ve tatili e, fırsat bilip bir günlük bir kaçamak planladık.
Şimdi Manavgat'a geldik. Köprülü Kanyon'dayız. Buradan açılışı yapmak istedik.
Şu an Köprülü Kanyon Milli Parkı'ndayız. İlk köprüyü arkamızda görüyorsunuz. Biraz önce üzerinden arabayla geçtik. Ee, şimdi bir tane daha e, başka bir köprü daha var. Oraya da gideceğiz. Sonrasında da kanyon manzarası izleyeceğimiz Tazı Kanyonu'na doğru ilerleyeceğiz. Bir günlük bir kaçamak oldu. Bayağıdır buradayız. Suyun rengi çok güzel. Ee, yol da gayet güzeldi. Gelmesi kolay. Antalya'ya bir buçuk iki saatlik uzaklıkta bir yer. Ee, şimdilik çok keyifle geziyoruz.
Evet.
Bakalım sonraki noktalarda görüşürüz. Şimdi köprüden geçtikten sonra e, aşağı doğru iniyoruz köprünün ayağına. Bu ilk geçtiğimiz köprü. Aşağıda rengi çok güzel görünüyor ya nehrin. Köprüçay Nehri denize dökülüyor. Bir tane daha köprü var. Köprülü Kanyon Milli Parkı'ndayız. Birkaç tane köprü göreceğiz. Şimdi bu ilk köprünün aşağısına inebiliriz. E, zaten ilk köprüden de arabayla üzerinden geçiyorsunuz. Bir tane arabanın sığabileceği, hatta bir tane arabanın bile çok böyle yavaş yavaş geçmesi gereken bir e, genişliği var. Aşağı inebiliriz. Çok güzel. Ayaklarımızı suya sokabiliriz. Biraz evvel göstermeye çalıştığım köprü tam olarak şuydu. Ee, bu köprünün üzerinden geçip hemen şuraya bir yere arabayı park edip aşağı iniyorsunuz. Çok kolay inmesi. Yani dizi sakat olanlar için değil ama normal e, kişiler için gayet güzel. Su çok güzel. Hemen şurada da e, böyle çağıl çağıl akıyor su. Serin serin ve de Böyle ayaklarını sokanlar var. Serinlemek isteyenler için ideal.
Antalya'yı ziyarete geldiyseniz aslında buraya gelmek çok kolay. Yaklaşık bir altmış altmış beş kilometre yolu var buraya. Serik yönüne doğru ilerledikten sonra Manavgat'ı takip edip bu Köprülü Kanyon'a gelebilirsiniz. Yol üzerinde çok sayıda rafting noktası var. Türkiye'deki en iyi rafting noktalarından biri olarak gösteriliyor. Bence de şu turkuaz suyun üzerinde rafting yapmak çok eğlenceli olur.
Şimdi ikinci köprünün olduğu alandayız. İlk köprüden burası arabayla yaklaşık bir dakika bile sürmüyor denebilir. Burası piknik alanı. Şimdi arkamda oraya da gösterelim. Bu kemerli köprünün hemen yolun köprünün öbür tarafında e, böyle bir piknik alanı var. Aşağıda insanlar yüzüyorlar. Su bayağı heves e, ettirdi ama mayolarımız yanımızda değil ne yazık ki. E, bu arada güzel gözleme kokuları geliyor. Yani karnınız açsa buralarda bir şey yiyebilirsiniz. Ve sanıyorum mangal da yakmaya izin var. Çünkü mangal kokuları da geliyor. Şimdilik böyle. Buradan da ileride Tazı Kanyonu var. Birazdan da oraya devam edeceğiz. Bu arada bu Köprülü Kanyon Milli Parkı e, aslında Milli Park ama ücret ödemiyorsunuz girerken. E, içerisinde gezebilirsiniz. Bir sürü güzel e, Köprüçay'ın e, manzaraları boyunca ilerliyorsunuz ve bir sürü güzel manzara sizi bekliyor. Yağmur <laughs> başladı. Tazı Kanyonu'na gidebilecek miyiz?
Bilmiyorum ki, kaymaz inşallah <laughs> yollar. Gidelim deneyelim. Göreceğiz. Durabilir de.
Bakalım. Şimdi Köprülü Kanyon Milli Parkı'ndan Tazı Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Ee, Köprülü Kanyon Milli Parkı'ndan Tazı Kanyonu yaklaşık yarım saat sürüyor arabayla. Gaziler Köyü ya da mahallesine doğru ilerliyorsunuz. Bir yerden sonra Tazı Kanyonu diye bir tabela vardı. Oradan sola dönüyorsunuz. Yol şöyle bir şey. Şu an görünmüyor. Yani özetle kıvrıla kıvrıla gidiyorsunuz. Ee, iki arabanın yan yana böyle aşırı rahatlıkla geçmeyeceği bir yol. Böyle döne döne gidiyorsunuz. Bize biraz Karadeniz yaylalarını hatırlattı. Nasıl bir yol? Şoföre soralım.
Bence <laughs> zor değil ya. Karadeniz yaylasıyla karşılaştırılmayacak. Yani derecede kolay. Oralar çok fenaydı. Burası daha rahat gidiyor.
Yaklaşık on dakikamız kalmış. Sonrasında e, yürümeli de bir, e, bir kilometremiz var. Sonrasında Tazı Kanyonu'na ulaşmayı planlıyoruz. Bakalım oraya gidince görüşürüz. Şimdi aslında arabayla girdiğimiz lokasyonda biraz daha yolumuz devam edecek gibi görünüyordu ama girdikten sonra buraya şu tabelayı gördüğünüzde Tazı Kanyonu yazan, burada zaten e, işletmeler var. Şurada gözleme yiyebileceğiniz böyle minik tesisler, bir de böyle A T V kiralayabiliyorsunuz. Oraya kadar gitmek için, yürüme yolunu yürümemek için. Oradan sonra arabayı bırakabilirsiniz. Genelde insanlar öyle yapmış. Çünkü biraz yol böyle stabilize görünüyordu. Biz de öyle yaptık. Yürüyerek kanyona doğru gideceğiz. Şimdi arkamda yeşil böyle kulübe gibi bir şey var. Onu inşallah kameraya çıkıyordur. Onu gördüğünüzde aşağıya doğru patikaya vuruyorsunuz kendinizi. Ama <laughs> gidiyordum. <laughs> Düşüyordum. Ama birkaç yola ayrılıyor. Artık birini seçeceksiniz. Biz soldan ilerledik. İnşallah varırız yani. Herhalde hepsi aynı yere çıkıyor diye düşünüyorum. Yolu biraz e, ayakkabılarınız böyle trekking ya da spor ayakkabısı olsun. Birazcık böyle taşlı, kayalıklı falan. Toprak kayıyor. İnşallah kaybolmayız yani. Şimdilik ilerliyoruz bakalım.
Yolumuz daha uzun. Bir on dakikamız var herhalde, on beş yirmi dakika. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Merak ediyorum.
Şimdi Tazı Kanyonu'nun bu son manzara izleyebileceğimiz noktasına ulaştık. Yolla ilgili e, çok kısa bilgi vereyim. E, çok kolay bir yol. Hiç zor değil. yirmi dakikada falan gelmişizdir. Ama arabanızla da gelebilirsiniz. Son yüz metre yürüyecek şekilde arabanızı e, vurabilirsiniz yolu. Çünkü çok kötü bir yol değil. Topraktı yani. Toprak dökmüşler birçok yerine. E, burada beklediğimden biraz daha fazla insan var ama yine de çok değil. Şurada bir tane kaya var, arkada görüyorsunuzdur. Onun üzerine çıkıp herkes poz veriyor. E, bu kadar. Şimdi biz de biraz fotoğraf çekelim.
Biz şimdi Tazı Kanyonu'nun en böyle uç noktalarına geldik. Buradan fotoğraf çektik. Zaten burası bayağı kalabalık. Herkes fotoğraf yarışına girmiş durumda. Şöyle de bir görüntüsü var. Çok yüksek, korkutucu. Ama çok da güzel. Antalya'da sıcaktı aslında. Buraya geldiğimizde de bayağı serin. O yüzden çok hoşumuza gitti. Gayet güzel bir yer. Bence buraya gelin, yürüyüşünüzü yapın, trekkinginizi yapın. Hem de Köprülü Kanyon'a da gidin. Güzel bir gün geçirmek için Antalya'da bence ideal bir rota.
Ve Antalya Köprülü Kanyon ve Tazı Kanyonu gezimizin sonuna geldik.
Bizim için çok güzel bir gün geçti. Böyle doğayla tekrardan buluşabilmek, seyahat edermiş gibi hissetmek güzeldi. Ailelerimizi ziyarete geldiğimizde küçük bir tatil kaçamağı oldu bizim için. Bayağı güzel, hareketli bir gün geçirdik aslında. Özlemişiz bu şekilde gezmeyi.
Antalya'ya gelirseniz mutlaka buralara gelin diyorum.
Evet, Antalya'ya eğer seyahat planlıyorsanız bir gününü mutlaka bu Milli Parkı e, ve bu kanyonu görmeye ayırın, öneririz. Antalyalı olarak öneririm. Gayet güzel. Rafting de yapabilirsiniz eğer sezonunda geliyorsanız. O tarz e, doğa aktiviteleri için de, spor, spor aktiviteleri için de burası gayet uygun. Umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Bildirimleri de açmayı unutmayın çünkü sizi çok güzel videolar bekliyor. Muhtemelen bunu önce koyarız ama e, sırada Küba var, Ürdün var. Seyahate dair daha bir sürü video var. Hepsini teker teker koyacağız. Sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.